Mekke müşriklerinin yaptıkları, bugün de bir takım insanların yaptıkları bir yasağı da bir haramı da Allah Celle Celaluhu yine bu İsra Sure-i Celilesinin okuyacağım ayeti kerimesinde, 31. ayeti kerimesinde net bir şekilde ifade buyurmuşlar. Bugün de mesela kürtajla işte istemeden gebelik hadisesi olmuş çocuk işte oluşmuşsa onu kürtaj yoluyla rahimden parçalayarak alma hadisesi, Allah korusun, bu hem o ana için hem de onu alan doktor için cinayettir diyor mezhep imamları kıymetli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la taktulu evladekum haşyete imlak. Fakirleşme korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Mekke müşrikleri çocuklarını, kız çocuklarını diri diri toprağa gömmek suretiyle onları katlediyorlardı. Ama bugünkü insanlar kız erkek fark etmiyor. İstemedikleri bir durum, bir hamilelik vuku bulmuşsa veya işte zinadan mamul bir çocuk dünyaya getirme noktasında işte o rahimde cenin haline gelmişse onu kimse işte görmesin, kimse bilmesin vesaire gibisinden kürtaj yoluyla aldırıyorlar ki bu kesinlikle haramdır ve yasaktır. Nahnu nerzukuhum ve iyyakum. Onları da sizi de rızıklandıran biziz diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. İnne katlehum kâne hıd'en kebîra. Şüphesiz onları öldürmek çok büyük bir günahtır. Büyük bir yasaktır cana kıyma hadisesi ki ayeti kerimede yine gelecek. Rabbim Celle Celaluhu bizleri kendisine kul, Habibine ümmet eylesin. Kur'an'ın yolundan, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolundan gitmeyi nasip ve müyesser eylesin kıymetli kardeşlerim.